Evet, merhabalar. Bu videomuzda Sen Bir Aysın isimli türkünün solfejini yapmaya çalışacağım. Türkünün notalarını bu şekilde yazdım. Notaları Kahraman Diker Facebook sayfasından bulabilirsiniz. Oradan edinebilirsiniz. Diğer ders videoları için de, bağlama ve kabak kemane videoları için de kanalımıza abone olup takip edebilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar. Şimdi türkünün tamamını bir çalmaya çalışayım. Evet, türkümüz bu şekilde. <clears throat> Şimdi türkünün sözleri şöyle altına yazdım ben. Hangi notaya hangi söz denk geliyor diye. Bu şekilde nasıl söyleyeceğinizi de öğrenebilirsiniz. Türkümüz 4 dörtlük. Si'leri bemol 2 alıyorum. 4 dörtlük Si'leri bemol 2. Bu arada karar sesim Si. Evet. İlk ölçümüz şu. Es, do, re, re, la. Evet, sonda yine bir 8'lik Es var. Es, do, re, re, la. Evet, ilk ölçümüz bu. Nasıl geliyor? Es'i karar sesi ya da üst boş tel alabilirsiniz. Şöyle. Do, re, re, la. Evet, ya da do, re, re, la şeklinde. İlk ölçümüz bu. Es, do, re, re, la. Tekrar alıyorum. Es, do, re, re, la. Son kez. Es, do, re, re, la. Evet. İkinci ölçümüz do, re, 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 la. Evet, şöyle geliyor. Do, re, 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 la. Evet, çalmaya çalışayım. Do, re, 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 la. Bir daha alıyorum. Do, re, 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 la. Son kez. Do, re, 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 la.
<clears throat> Şimdi ilk iki ölçüyü birleştiriyorum. Es, do, re, re, la, do, re, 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 la. Bir daha alayım. Es, do, re, re, la, do, re, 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 la. Evet. Sözler nasıl geliyor? Sen bir aysın, ben kara gece. Evet, basitçe böyle. Sen bir aysın, ben kara gece. Evet. Türkünün tamamını çalıyorum. Saz bölümü diye. Daha sonra söz bölümü de yine aynısı. O yüzden saz bölümü söz bölümü diye yazmadım. Uzun olmasın diye. Evet, ilk iki ölçüyü son kez alıyorum sözsüz. Do, re, re, la, do, re, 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 la. Evet. Şimdi geldik üçüncü ölçüye. Re, si, do, si, do, re, re, si. <clears throat> Evet, şöyle geliyor. Re, si, do, si, do, re, re, si. Bu gördüğünüz işaret vurma işareti. Ne yapıyorum? Burada tezene vurmuyorum. Sol elimle parmak vurma hareketi yapıyorum. Çarpma ya da vurma dediğimiz. Re, si, do, si, do, re, re, si. Şöyle geliyor. Re, si, do, si, do, re, re, si. Şöyle. Re, si, do, si, do, re, re, si. Tekrar alıyorum. Re, si, do, si, do, re, re, si. Son kez. Re, si, do, si, do, re, re, si. Bakın. Re, si, do dedim. Si'de tezene yok bakın. Re, si, do, si, do dedim. Do'da tezene yok bakın. Evet, şöyle geliyor. Re, si, do, si, do, re, re, si. Son si'de de tezene yok. Yani vurma hepsi. Şöyle. Re, si, do, si, do, re, re, si. Evet. Re, si, do, si, do, re, re, si. Şimdi baştan buraya geliyorum. Es, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si. Son kez bir daha alayım. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si. Sözlerle nasıl geliyor? Sen bir aysın, ben kara gece, gel derim şeklinde. Bir daha alayım. Sen bir aysın, ben kara gece, gel derim Şeklinde. Son kez bir sözsüz çalayım. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si şeklinde. Evet, geldim dördüncü ölçüye. Do, si, la, do, si, do, si, do, si. Evet. Şöyle geliyor. Do, si, la, do, si, do, si, do, si. Burada do, si, do, si'de de çekme dediğimiz vurma işaretinin tam tersi bakın. Çekme var. Nasıl geliyor? Şöyle. Do, si, la, do, si, do, si, do, si. Bakın. Do, si, do, si çekme yapıyorum. Do, si, la, do, si, do, si, do, si. Evet. Son kez alayım. Do, si, la, do, si, do, si, do, si şeklinde. Son kez. Evet. Şimdi baştan buraya geliyorum. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si. Evet. Do, si, do, si'de kaldık. Son ölçüyü bir daha alayım. Do, si, la, do, si, do, si, do, si. Şimdi sözleriyle almaya çalışayım. Sen bir aysın, ben kara gece, gel derim, gel derim şeklinde. Evet. Şimdi birinci dolap dediğimiz kısma geldik. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do. Evet, şöyle geliyor. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do. Evet, la solü çekme de alabilirsiniz. Tezenel de şöyle geliyor. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do. Evet, şöyle. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do. Çekme de bu şekilde. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do. Evet, son kez. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do şeklinde. Şimdi buraya kadar bir sözleriyle geleyim. Es, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, la, sol, la, sol, la, si, do. Evet. Şimdi sol, la, si, do'yu yaptıktan sonra en başa dönüyorum. Niye? Şöyle röprizimiz var. En başa dönüyorum. Dönüşte de Es yerine Re çalıyorum. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Si, la, la, sol, la, sol, la, si, do, re, do, re, re, la. Yani başta es, do, re, re, la yapmıştık ya. Bunun yerine sol, la, si, do, re, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, Do, si, do, si, si, la, la, sol, la, sol, la, si, do, re, do, re, re, la şeklinde devam ediyorum. Do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Evet. İkinci dolap basit olduğu için geçtim hemen. Şöyle geliyor. Si, la, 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 la. Çalıyorum. Si, la, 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 la. Bir daha alayım. Si, la, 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 la. Son kere. Si, la, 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 la. Evet, şimdi sözler ile buraya kadar gelmeye çalışayım. Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sersebil ettin. Al derim, al derim, al derim. Evet. Devamında aynısı geliyor. Aynı bölüm tekrar. Es, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Aynı. Yani son çaldığımız bölüm tekrar ediyor. Orayı bir tek çalayım. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Bir daha alayım son kez. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Evet, burada sözler nasıl? Evet, sorsam bağın yaresini de gül derim. Sorsam bağın yaresini de gül derim, gül derim, gül derim. Evet, bir daha alayım. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Evet. Şimdi geldik son bölümüne. Şerbet diye zehir versem bal derim kısmı. Şöyle geliyor. Es, sol, sol, do, si. Evet, şöyle. Es'i yine üst boş tel.
Sol, sol, do, si. Tekrar es, sol, sol, do, si. Son kez. Es, sol, sol, do, si. Evet, diğer ölçümüz si, la, sol, re, do. Evet, si, la, sol, re, do geliyor. Yani şu. Si, la, sol, re, do. Şöyle. Si, la, sol, re, do. Sol kalın olduğu için orta boş alıyorum. Si, la, sol, re, do. Evet, şimdi sol, sol, do, si'den alıyorum. Sol, sol, do, si, si, la, sol, re, do. Sözler nasıl? Şerbet diye zehir versen. Evet, son kez. Sol, sol, do, si, si, la, sol, re, do. Evet. Devamı nasıl geliyor? La, do, si, la, si, la, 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 la. La, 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 la kısmı basit olduğu için hemen ekledim. Şöyle şurası. La, do, si, la, si, la, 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 la. Evet. La, do, si'yi tezenel de alabilirsiniz şöyle. La, do, si, la, si, la, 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 la. Do'yu vurma da alabilirsiniz şu şekilde. La, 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 la. Bir daha çalayım. La, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi şerbet diye kısmından alıyorum. Sol, sol, do, si, si, la, sol, re, do, la, do, si, la, si, la, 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 la sözleriyle şerbet diye zehir versen bal derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim. Evet, türkü bitti. Türkümüz bu şekilde. Şimdi baştan sona bir çalayım. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, la, la, sol, la, sol, la, si, do, re, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, la, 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 do, re, re, la, do, re, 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 la, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, la, do, si, do, si, do, si, si, La, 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 la. Sol, sol, do, si, si, la, sol, re, do, la, do, si, la, si, la, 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 la. Sol, sol, do, si, si, la, sol, re, do, la, do, si, la, si, la, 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 la. Evet.